Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sasa Polyester'in açıklanan bilançosunun temel analizini ve ardından grafik üstünde teknik analizini yapmak için buluşmuş oluyoruz. Öncelikle Sasa'nın yapmış olduğu bilançoda bir detaylara değineceğiz. Gelen bir faaliyet dönemi nasıl geçmiş? Ardından teknik taraftaki destek, direnç, hedefler üstünde sizlerle birlikte konuşacağız. Analize geçmeden önce arkadaşlar açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Neden bıraktım? Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduğunuzda arkadaşlar bedava bir şekilde hisse senetlerinin hedef fiyatlarından analistlerin oluşturduğu model portföylere kadar bilgilere ulaşabileceksiniz. Normalde bu bilgiler paralı satılıyorken Midas'ta bu bedava. Nerede? Açıklama kısmındaki linke tıklıyoruz, indiriyoruz, üye oluyoruz. Tıklaması da bedava, indirmesi de bedava arkadaşlar. Haydi gelin başlayalım. Evet, Sasa'ya baktığımız vakit betası 1.24'müş, 1.15. Biraz daha oynaklığı azalmış diyebiliriz ama BIST'e göre yine daha fazla hareket etmekte. Halka açıklık oranı %18'miş, %22'ye çıkmış. Tekstil kimyasalları sektörü BIST 30'da yer almakta. Cari oran 0.98'miş, 0.54'e doğru bir geri çekilme yapmış. Bunun artması lazım. Keza likit oran 0.48'den 0.17'ye, nakit oran 23'ten 3'e doğru geri çekilme yaptığını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Yani likidite oranlarında geriye gelme var. Bilginiz olsun. Şirketin aktif karlılığı yüzdesel bazda 4'müş, 28'e çıkmış. Brüt esas faaliyet kar marjı 25'lerden 22'ye düşmüş yüzdesel bazda. Esas faaliyetlerden elde ettiği kar marjı 21'den 18'e düşmüş. Net kar marjı 4'ten 34'e çıkmış. Burada muhtemelen bir vergi durumu olabilir. Onu inceleyeceğiz. Çünkü brüt kar marjı ve esas faaliyet kar marjlarında brüt esas faaliyet ve esas faaliyet tarafında belli bir miktar geri çekilme var. Çok ciddi böyle anormal bir şey, kötü değil ama bir geri çekilme varken net kar marjında yukarı yönlü bir hareket gelmiş. Şirketin büyümesi %19'muş, %102'ye çıkmış. Muazzam bir büyüme yakalamış. Tebrik etmek lazım. Maliyet oranlarına bakarsak 33'lerden 21'lere çekmiş. Burayı pozitif yorumlayabiliriz. Maliyetlerini aşağı yönlü çekmiş. Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılıkta bakacağız. Hisse başı kar 62 kuruşmuş. 4 lira 60'a gelmiş. 4.6'ya gelmiş. Başarılı. Tebrik etmek lazım. Aşağıya doğru inelim. Şirketin PEG oranı 1.29'muş. 0.04'e doğru düşmüş. Burada ciddi manada büyüme potansiyeli, anormal fiyatlanma potansiyeli sunduğunu söyleyebiliriz. ROIC oran 22'den 16'ya doğru geri gelmiş. Öz kaynakları biraz daha verimsiz, daha az verimli kullanıyorlar. Yani yine verimli ama bir önceki karşılaştırdığımız döneme göre az verimli kullanıldığını söyleyebilirim. İnelim aşağıya doğru. Aktif devir hızı sabit kaldığını söyleyebiliriz. İhracat oranı 23-24'müş, 26-27'lere kadar gelmiş, artmış. Stok devir hızı 4.39'dan 3.15'e düşmüş. Biraz stokları daha yavaş erittiğini söyleyebilirim.
Aşağıya doğru indiğimizde stoklara bakalım. Geçen yıl yaklaşık 3.9 milyar liralık bir stok tutuyorken bu yıl 8.7 milyarlık bir stok tutuyor. İşte elindeki tuttuğu stok miktarında bir artış var. Bunu pozitif yorumlarız. Enflasyonist ortamda stoğu çalışabilir şirketler. Çok da normal bir harekettir. Baktığımız vakit şirketin her yıl her çeyrek net satışları düzenli şekilde böyle artıyor. Son çeyrek biraz çok daha hafif artmış. Esas faaliyet karı ise belli bir miktar arttıktan sonra bu çeyrek biraz aşağı yönlü hareket etmiş. Burayı işte soru işareti olarak değerlendirmemiz lazım. Aynı zamanda her yılın son çeyreğindeki net satışlarda düzenli artış varken aynı şekilde parabolik bir şekilde gelmiş. Güzel. Şuradaki son çeyrekteki artan net satışlara binaen 6.6 esas faaliyet varken 5.5'ler gelmiş. Finansal gider vardı orada, ben inceledim. Tekrar göstereceğim orayı. Amortismanların satışların maliyetine oranı 2.2'ymiş. 1.35'e düşmüş. Pozitif. Burayı da güzel yorumlarız. Düşmesini isteriz onun. Yabancı para varlıkları yükümlülükleri tarafına bakarsak yükümlülükleri varlıklarının çok çok üstünde kalıyor. Burada yabancı para tarafında oluşabilecek bir oynaklık baskı oluşturur. Yabancı para net pozisyonu şu an için eksi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir yatırım durumuna bakalım. Yatırımlarına bakarsak %176'lık yatırımlarında bir artış var. Gelecekte biz bunları konuşuruz. Bayağı bir %176 ciddi bir oran. Şu an mesela bilanço tarafı normal bir bilanço. İyiye yakın ama normal bir bilanço. Normal diyelim bir bilanço gibi görünüyor olsa da şimdilik yatırımlarındaki artış dikkat çekici. Toplam borç durumuna bakarsak %81'miş. %68'e doğru aşağı yönlü bir borçluluğunu revize etmiş. Güzel. Ucuzluk pahalılık tarafına bakalım. Fiyat kazanç oranı ilgili sektör 22, SASA 25. Piyasa değeri defter değerinde ilgili sektör 14-15 aralığında, SASA 16, FD FAVÖK'te sektör 43, SASA 49. Bulunduğu sektörün çarpanları hafif üzerinde kalıyor arkadaşlar. Anormal şişmişlik bir durum yok. Hafif üstünde kalıyor. Bilginiz olsun. Net satışları 14 milyarlardan 31 milyarlara çıkıyorken Piotrowski F skor 4'e düşmüş. 4'ten 7'ye düşmüş. Pardon, 7'den 4'e düşmüş arkadaşlar. Burayı da yani düşmese iyiydi diyeceğimiz nokta. Şimdi FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Bir de gelin FinTables tarafından bakalım. Şimdi burada şöyle bir durum var. Detayda ben incelediğimde satışlar %112 artmış. Yani 1.2, 1.1 kat artmış. Net dönem karı 14 kat artmış. Şimdi buradaki 14 kat nereden gelmiş? Onun detaylarına bakacağız. Şirketin PEG rasyosu mesela burada 0.02 gelmiş. Yani yine tekrarlayayım, buraya ciddi büyüme potansiyeli sunuyor. Anormal fiyatlamalar oluşabilir. Buna binaen söyleyelim. Ciddi şişen bir rasyolarda yoktu daha demin. Hani sektörün %5 %10 üstünde bir rasyoları var. Şurada baktığımız vakit gelir tablosu tarafına bakıyorum arkadaşlar.
Gelir tablosu tarafında şirketin sürdürülen faaliyetlerden vergi geliri veya teşvik diyelim 10,5 milyar TL. 10 milyar TL'lik bir teşviği var burada, tamam. Ya zaten karı da açıkladığı net dönem karı da 10,5'larda. Yani aslında teşvik tarafı direkt kar tarafını etkilemiş. %100 oranında etkilemiş neredeyse. Bunu bilmekte fayda var. Karnesine bakalım. Borçluluk 6'da 0 gelmiş. Büyüme 6'da 4, karlılık 6'da 2. Büyüme şirketi zaten Sasa. Büyüme tarafı en güçlü yönü her zamanki gibi. Orta noktada olduğunu söyleyebiliriz. Yabancılara bakarsak yabancılar Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Özellikle şu Kasım Aralık'ta MSCI endeksine girişle birlikte ciddi manada yabancılarda bir artış olmuş. Ardından bir realizasyon gelmiş. Şu an için yabancı tarafının hala böyle nötr eksi olduğunu, satış tarafında olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız vakit nasıl bir bilanço açıklamış? Normal iyimser diyelim. İyi diyemiyorum. İyiye yakın iyimser diyelim. Aslında normal daha kuvvetli olabilir. Sebebi şu: teşvik geliri kar tarafını %99 oranında etkilemiş. Var olan rasyoları çok şişik değil. Mesela önceden 40 falan böyle anormal noktalarda görüyorduk. Şimdi fiyatlama normalleşince. Aynı zamanda PEG rasyosunun, PEG katsayısının da ciddi manada büyüme potansiyeli sunduğunu kenara köşeye not almanızı isterim. Yatırımlarında da ciddi bir artış var, %176'lık. Gelecekte bizler Sasa'yı konuşmaya, piyasa Sasa'yı konuşmaya devam edecek gibi duruyor. Şimdi gelin işin bir de teknik tarafına bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit şöyle zamanda bir düşen kırılım çekmişiz. Dük diyelim buna. Bunu kırdığında hop hemen bir %10'u vermiş piyasa. Bir daha bir vermiş. Sonra stabilize olmuş. Şu an gördüğüm kadarıyla ne görüyorum dersek biraz böyle trende oturmaya çalışıyor. Ortalamalarını toplamış. Ortalamaların üstüne oturmaya çalışıyor. Sanki Sasa'da böyle bir hareket başlangıcı bir şeyler olacak gibi duruyor. Bunu cebe koyduk. Ortalama ana destek noktasına bakarsak 100 kaç? 108. Yani 110 diyelim biz buna. 110 seviyesi ana destek arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. 110 seviyesi. Üstteki dirence bakarsak da 117-118'ler şimdilik görünüyor. Bir de haftalık bazda bakalım. Haftalık bazda da sizlerin göreceği üzere şurada 6 Mart haftası şurada gözü yani al demiş grafik. Ardından yeşil de yakmış. Güzel. Haftalık bazda al demesi pozitif yönde hareketleri sabırlı bir şekilde bekleyebileceğimizi söylüyor. Özellikle Sasa'da 120'nin üstünde tutunmaya başladı mı Sasa'da hareket gelmeye başlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. 120'nin üstü. Kağıttaki volatilite de bayağı bir azalmış. Çok ciddi stabilize olmuş. Onu da söyleyeyim. Yani artış azalış, yani hızlı hareketlilik diyelim bize de ona. Ne demiştim? 120'nin üstünde tutunduğu vakit güzelleşir bu. Bir de Sasa şunu da söyleyelim. 13 Mart itibariyle algoritmada bir al yakmış. Al sinyali vermiş. 120'nin üstüne tutunmasıyla güçlenir. Bir de bizim kanalımızda çok Fibonacci'ciler var. Fibocular. Fiboculara özel bir konuşalım burada da.
112 desteğinin üstünde fiyatlanıyor. Önde 127, 139, 150, 167, 189'luk dirençler var. Şöyle gelir bu çanağı tamamlarsa 189'a 300'e doğru gidebilir. Bunu cebe koymakta fayda var. Şimdi hemen hızlıca tamamlayacak gibi bir öngörüm de yok. Onu da söyleyeyim. Şu an pozitif trende geçmek istiyor kendi tarafında. Desteklere bakarsak 110 demiştik biz. 112,5 görünüyor burada. Ardından 88 var. Bu noktalara dikkat etmekte fayda var. Özellikle şurada 120'nin üstüne atmasıyla birlikte al da gelmiş. Güzel hareketlerin gelebileceğini düşünüyorum Sasa tarafında. Durum bu arkadaşlar. Ek olarak şey de açıkladı. %130 bedelsiz de açıkladı. Sasa her zamanki gibi her yıl çoğaltmaya devam ediyor hisse adetini. Burada bir bedelsiz de geldi. İyi midir? İyidir. Güzeldir. Onu da ekstra fayda olarak kenara koyabiliriz. Durum bundan ibaret. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.